Merhaba çocuklarım. Bugün sizinle biraz zor bir çalışma yapacağız. Bu çalışma nasıl bir çalışma? Hemen anlatıyorum. Şimdi bu çalışmamız hayvanlarla sudoku çalışması. Bu çalışma sayfasını açıyorsunuz önünüze. Şimdi burada makasla kesilecek bir yer vardı. Ben onu kestim. Sonra buradaki hayvanları yanınızdaki bir büyük kesiyor. Karelerinden kesiyor, kutularından ki diğer kutulara yerleştirebilelim. Hemen kesiyorum. Evet. Evet. Kenarlarını kestim. Hemen birbirinden de ayırt ediyorum. Evet. Burada çalışma sayfamızdaki hayvanlar birbirlerinden tatlı, birbirlerinden sevimli hayvanlar. Ama aynı hayvanlar bir sırada olduğu zaman birbirleriyle hiç anlaşamıyorlarmış. Nasıl biliyor musunuz? Mesela bu kirpi burada ya, bu kirpinin arkadaşı buraya geldiği zaman bu iki kirpi hiç anlaşamıyormuş. O yüzden bu kirpiyi ve bu kirpiyi, yani aynı olan iki hayvanı aynı sıraya koymamaya çalışacağız. Anlaştık mı? Ve burada da aynı sırada da var bak. Burada da aynı sırada olmayacak. Hem yukarıdan hem aşağıdan aynı sırada olmaması lazım. Şimdi ne yapıyoruz? Bu kirpi olmadı buraya. Peki baykuş olur mu buraya? Bakalım baykuş olur mu? Baykuşun burada aynısından hiç var mı? Bakın burada hiç baykuş var mı bundan? Yok. Peki burada var mı? Aa, burada da yok. O zaman bunun yeri doğru bir yerde. Sonra yerleştirdikten sonra diğerlerini nasıl yine aynı şekilde yapıyoruz. Hemen ben size indiriyorum. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi sayfamız yine duruyor. Peki buradaki sincap var. Ben sincapın yanına sincap koyarsam sincaplar anlaşabilir mi? İki sincap anlaşamıyorlar bunlar birbirleriyle. O yüzden diğer sincapı farklı bir yere koymam lazım. Aynı yerde sincap olmaması lazım. Peki tilki koyabilir miyim? Aa, bu sefer de diğer iki tilki yan yana geliyor. Bu da olmadı. O zaman kirpi koyayım. Evet. Kirpiler hiç yan yana gelmedi. Hem buradan bakın hem bu taraftan. Gördünüz mü? Sonra diğer şekilleri de yine anne ve babanızla birlikte uygun olan şekilde yerleştiriyorsunuz. Ama bu biraz zor bir çalışma olduğu için anne ve babanız size yardım etsin, olur mu? Hem göstersinler nasıl yapılacağını, hep sizinle birlikte yapsınlar. Anlaştık mı? Görüşürüz. Bay bay.